Pozisyon almanın örnekleri çok fazla pozitif anlamda bu maçta. O yüzden size ayrı bir tebrik ediyorum. Biliyorsunuz ki maçın adamını seçiyoruz.
İlk maçta, ilk üç maçta yedi puan aldık. Ee, biz takım olarak iyi gidiyoruz. Maçlara iyi hazırlanıyoruz. Ee, İnşallah öyle devam gideriz. Ee, hafta sonu deplasmanda maçımız var. Deplasmanda maçlar hep zor geliyor. Ama inşallah üç puan alırız ve yolumuza devam edebiliriz.
Bravo. İşte bu.
üç haftada yedi puan aldık. İşte şimdiye kadar iyi geçiyor. Haftaya da inşallah böyle devam gider. Geçen maçta doksan dakika oynadım. Hoca bana güvendiği için çok mutluyum. İşte inşallah haftaya da devam öyle gider. Haftayı kazanıp yolumuzu devam etmek istiyoruz.